Şey olmuş ya. Kaynamış belki şey oldu. Olsa. Şimdi kendim tek
Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli sanatçılarımız, sevgili sanatseverler, bugün burada bizleri bir vefa ve anma organizasyonu bir araya getirdi. 2017 yılında ömrünün baharında genç yaşlarda yitirdiğimiz ve toplumumuzun büyük kesimince ilgi ve takdir gören ses sanatkarı, söz yazarı, besteci, şair ve oyuncu İbrahim Erkal üstadımızı anmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Türk müziğinin sevilen sanatçıları anlamlı ve unutulmaz bir konser için huzurlarınızda olacaklar. Bu konser bizim için çok değerli çünkü Sayın Bakanımız tüm bize talimatlarında geçmişimize vefanın, sanatçılarımıza vefanın, sanatçılarımızla beraber olmanın önemini irdeliyorlar. Bakanlığımız Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren orkestra, koro ve topluluklarda görev yapan sanatçılarıyla gerçekleştirdiği ve ülkemizin sevilen sanatçılarının devletimizin sanat kurumları ile aynı sahneyi paylaştıkları bu güzel Atatürk Kültür Merkezi'nin özel salonunda kültür ve sanatımıza hizmet etmiş bugün aramızda olmayan değerli sanatçılarımızı anmak ve hatırlamak amacıyla bir vefa örneği sergilemektedir. Bu anlamda ben bu programın ortaya çıkmasında büyük emeği olan başta İskender Ulus Beyefendi'ye, İbrahim Erkal Üstadımızın eşi Filiz Hanımefendi'ye sonsuz teşekkürler ediyoruz. İbrahim Erkal bu memlekete sanatla, kültürle, tevazuyla, vatan ve millet sevgisiyle damgasını vurmuş bir sanatkarımızdı. Onu rahmetle yad ediyoruz.
İbrahim Erkal bir halk ozanıydı. Türk müziği sanatçısıydı. Erken yaşta aramızdan ayrıldı. Biz onunla müzik yolculuğuna candan, gönülden ve beraber yola çıktık. Biz onu yalnız bırakmadık. O da bize yalnız bırakmadı. Yolculuğumuz devam ediyor. Güzel insandı, ahlaklı insandı. Kendini değil, kendinden karşısındaki insanları düşünen güzel bir varlıktı. Onun için biz eserlerindeki sözler, müzikler inanılmaz bir şekilde topluma mesaj içeren sözler, müziklerdi. Arkadaşlarımız inanılmaz bir şekilde gönülleriyle katıldılar. Sağ olsunlar. Hiçbir şekilde maddi menfaat gözetmediler.
Her birisi desteklerini sundu. Biz de onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Hürmet ediyoruz.
Bu anlamlı gecede bizleri yalnız bırakmayan sanatçı dostlarımıza öncelikle sizlere, aileme, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Vallahi çok heyecanlıyım. <laughs> Söylemek istediğim çok şey var ama İbrahim'e her zaman tek bir sözü vardı. Nasıl güzel yaşayıp güzel ölmek gerekir derdi. Evet, İbrahim güzel yaşadı ve öldükten sonra da bu güzellikleri hep birlikte yaşatacağız inşallah.